Arkadaşlar şimdi ben kendi içme stilimi size anlatayım. Siz ne bok içiyorsanız, nasıl dolduruyorsanız, içiyorsanız için. Şimdi rakı, şuraya kadar rakı doldurulur. Rakı bekletilir belirli bir süreç içerisinde. 7 dakika falan filan, 6 minutes falan gibi, 7 minutes gibi beklemesi lazım. Daha sonra bu bardağa suyu buna boşaltırsın.
Bırak be kardeşim. Türkçe konuş.
Çay kaşığı çok önemli ama burada yemek kaşığı var maalesef. Ve bu karıştırılır. Siktir. Karıştırdıktan sonra
Bir saniye, bir saniye. Ömer Bey bir şey söyledi.
Siktirsin amına koyayım. Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
bakın, rakı içilirken küfür edilmez. Ne bok içiyorsanız rakı içilirken adaba aykırılıdır.
Ya siktir git ya.
Ben o yüzden arkadaşa küfür etmiyorum. Söylemiş olduğu laflar kendisine bin misli iade ediyorum.
Ay çok üzüldüm ya.
Rakıda sohbet önemlidir. Küfür olmaz. Eğer rakıda küfür olursa orada cinayet işlenir.
Rakı bozulur. Rakı bozulur.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.